Çok güzel bir gün. Aferin bana. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Kaçış Simülatör. Wow! Troll oynuyoruz. Hop. Wow! Not. No way. Ha bak yeri değiştirdi. Ya aşağıdaki dikene doğru gidiyor. Aa! Aa! <laughs> Kırdı şunu, kırdı şunu. Aa şu tuzak. Ay o değilmiş ya. Bir şey mi yok? Aa! İyi düşünmüş. Oyunun yapımcısı iyi düşünmüş ama beni düşünememiş. La Play Store ne alaka ya? Ay Rabbi. Ulan senin... Ah. Ama abi bir dur da hareket edelim yani. Üstten gitmemiz lazım. Ya bu oyun ne akıllıyım. Vay! Hop! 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 Komşu. Hop. Hop. Ya. Ah! Ah! Oyunun kontrolünü değiştirmek lazım. Hep skip de düşecek. Ha düşmedi. O skip alt yazısı bilgisayar düşüyor. Bozuk sese hoş geldiniz.
Akıllı düşünce ama beni düşünememiş oyun. Aa, ben bu oyunu hatırlıyorum. Allah belanı versin. Şuradaki level on yazısı üstüme düşecek. Ben bu oyunu hatırlıyorum. Hatırlıyorum. İlk kanalında çektim ben bu yüzü. Bu merdiven öyle boş boş durmaz. Skip. Aa, yok o. Hop. Şurada bir şey daha düşecek. Aa, düşmedi. Akıllı düşünmemişler ama reklamları düşünememişler. Among Us. Bu bölümü hatırlıyorum. Koş. Koşma. Koşma. Orada benim bir şeyim değişti. Orada benim şeyim değişti. Geri gelecek. Geri gelecek. Geri gelecek. Geri gelecek. Aa! Düşünmüşler bunu da. Benim zekamı burada alt üst yapıyorlar. Evet, benim zekamı alt üst yaptılar. <gasps> Burada bir değişiklik var sanki. <laughs> Küçücük bıçık yer kalmış lan. Ölüyormuşum düşünsenize. Oyun oynuyor. Bu kapı benimle oyun oynayacak. Senin ya biliyordum böyle bir şey olacak. Yemin ederim moralim bozuldu ya. Ha. Ha ha ha. Aa bak hayır. Arkada başka geçit var. O beni oraya ya. Hayır hayır, o beni level on üçün arasına bak bak beni şuraya yollayacak, şuraya. Ben onu biliyorum o oyunu. Ben bu oyunu da eski kanalımda oynadım. Ha? Bunu da zeka etmişler maşallah. Ama benim aman kısa reklamı zıplayamıyor. Evet ben elimi. <laughs> No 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 Ha. O yirmi dokuz hadi lan bir otuz bir yapalım, bu oyunu bitirelim. Aa! Aa! Oo! Yemin ederim şaşıracağım ya. E şunu fark ettim herhalde, mikrofondan fazla ses geliyor. O yüzden mikrofonu bu kadar uzaklaştırmak çok işime yaramadı. Hop.
Göt olana dost yok ya da arkadaş. Hu hu. Göt olana dost yok ya da arkadaş.
Ne güzel şakaydı. Kapı yerinden oynayacak. Hmm, ilk defa bir kapı zekilik yaptı ve ben bu reklamımız. Oh, come on. Bitti. Bak senin yüzüne telif hakkı yiyeceğim ama. Uğur. Ulan daha çok telif hakkı yemek istemiyorum ya. Kapat şunu. Benim kafamda tuğla vardı. Oh my gosh. O diken bana koşacak mı? Bölümde hiçbir şey olduğunu anlamadım ama herhalde reklamın gireceğini anladım. Sikeyim ben bu rüyaları. Tamam bir beş saniye dinleyelim dedik yani. What the hell? Güzel taşımışlar. Ne? Lan bir bismillah ne ara? Yok yapma onu. Ne ara başladık ya reklama? Hop. Aa! Şurada diken çıkar mı?
Çok komik.
Bim bam bim bam bim bim bam.
Anam.
Is here and it's your time to shine. This game is super easy to pick up and
Azıcık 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 azıcık. Ben senin. Aslında arkadaşlar yok. Ben sadece bir goşemi kaybettim yani. <laughs> Eğer bir tane daha gelirse çıldırırım. Reklam girecek, reklam girecek. Hayır! Ya bu bölümü hatırlıyorum ya. Ee, arkadaşlar izleyin şimdi. Bak buna basacağız ya. Bak buna basıyorum. İleri gidiyorum. Buna basıyorum, geri gidiyorum. Zıplaya basınca da zıplıyorum. Güzel mantık. Ya hayır şimdi arkadaşlar yer çekimi değişti zannedin. Ha, güzel yer çekimi. Bak bunu hatırlıyorum bak. İyi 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 gidiyorum ama bunda iyi gidiyorum. Çünkü reklamların ağzına sıçtı. <laughs> Yattı geçti beni. Hayır hayır reklam girecek. Heh. İşte bu kadar isabet ettirebilirim yani. Ha bir tanesini basınca bir başka bir şey. Ana.
Hadi gel lan paket yap yerine.
Ya deneyemem ben. otuz sekiz mi? Kapı benimle oyun oynamak istiyor. Hop. Oo vallahi dalga geçmedi. Aa!